Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sinüs alan teoremini ispatlayacağız ve ardından küçük bir örnek çözeceğiz. Şimdi öncelikle elimizde bir A B C üçgeni bulunsun. Bu A B C üçgeninin açısını ve bu açıyı oluşturan iki kenarı bildiğimizde biz sinüs alan teoremini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Peki ben size A B C buradaki bu oluşan A B C üçgenin alanını nasıl bulursunuz diye bir soru sorsam siz bana tahminen şunu söylemelisiniz. İşte hocam bir kenar varsa o kenara ait yüksekliği de biliyorsak biz bu iki kenarı çarpıp ikiye böleriz ve alanı bulmuş oluruz. Yani taban çarpı yükseklik bölü iki olarak bulmuş oluruz. Fakat şu an bizim elimizde herhangi bir yükseklik yok. Dolayısıyla ben burada trigonometri kullanacaksam ki trigonometri dediğimiz konu açılarla haşır neşir olan bir konu. Dolayısıyla bu açının karşısından bir adet yükseklik çizmeliyim arkadaşlar. Dolayısıyla ben şuradan bir e, yükseklik indireyim hemen. Ya B'den ya C'den hiçbir önemi olmaksızın bir yükseklik çekiniz arkadaşlar. Ben buradan B'den çekiyorum. Fark etmiyor, C'den de çekebilirsiniz. Evet, ben şu an açımı çektim arkadaşlar. Şöyle dikimi indirdim. Burada T noktası olarak söyledim buraya. Ee, şimdi <clears throat> arkadaşlar ben şunu e, biliyorum. Bir önceki derslerimizde e, hipotenüsü K sayısı olarak bildiğimizde açı alfa ise bunun komşusunu hipotenüs çarpı kosinüs alfa, açının karşısını ise K çarpı sinüs alfa olarak buluyorduk arkadaşlar. Burada da aynı mantığı yapacağım ama önce bir şu alanı bir kullanalım. Alan arkadaşlar neye eşittir? Alan burada şu diki indirdiğim yere göre bakarsam B T uzunluğu çarpı A C uzunluğu bölü iki olarak bulunur arkadaşlar. Evet, taban çarpı yükseklik bölü iki. Şimdi buradan ben B T uzunluğunu nasıl keşfederim? Dikkat ederseniz B T uzunluğunu ben şöyle kenarda yazmaya çalışayım. Arkadaşlar B T uzunluğu şudur. Hipotenüsümüz, hatta şöyle söylemem daha mantıklı olur. A köşesinin karşısı A küçük A kenarı, B'nin karşısı küçük B kenarı, C'nin karşısı küçük C kenarıydı. Dolayısıyla ben B T'ye teta açısının karşısı olduğundan dolayı C çarpı yani hipotenüs çarpı sinüs teta olarak isimlendireceğim arkadaşlar. Onu da buraya yazayım. C çarpı sinüs teta'dır. Dolayısıyla benim alanı bulmak için tüm e, Tüm ihtiyaçlarım şu an karşılandı. B T uzunluğunu artık ben şöyle yazıyorum. C çarpı sinüs teta çarpı diyorum. A C uzunluğuna dikkat ederseniz B kenarıdır orası. B ile çarpıp ikiye bölüyorum. Bunu güzelce yazarsak bizim için alan formülü şöyle ortaya çıkar arkadaşlar. bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sinüs teta olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, bunu şöyle bir görelim, ne işe yarıyordu yani bu. Biz eğer bir üçgende iki adet kenar ve bu kenarların arasındaki açıyı biliyorsak bu üçgenin alanını bulabiliyormuşuz arkadaşlar. Nasıl buluyormuşuz? Şöyle, bu açıyı oluşturan kenarlar bunlar çarpıldıktan sonra arada oluşan açının sinüsüyle de çarpıp daha sonra ikiye böldüğümde bu bize alanı veriyor arkadaşlar. Hemen bir küçük örnekle bunu pekiştirelim. Şöyle bir üçgen olsun benim elimde. Burası yüz yirmi derece. Burası altı birim, burası beş birim olsun. Evet, bu üçgenin alanı nedir diye bir soru gelse alanı arkadaşlar şöyle buluruz. Dikkat edin, bir açı var. Açının açıyı oluşturan kolların uzunluklarını biliyorum. Biri altı, biri beş. Şöyle başlıyorduk. bir bölü iki çarpı açıyı oluşturan kollar altı ve beş ve aradaki açının sinüsü. Sinüs yüz yirmi. Şimdi sinüs yüz yirmi ne demektir? Onun değerini bulmam lazım. Arkadaşlar sinüste birbirini yüz seksene tamamlayan açılarda sinüs değerleri birbirine eşitti. Dolayısıyla sinüs yüz yirmi yerine ben bir onu altmışa tamamlayan sinüs altmış değerini kullanabiliyorum. Ki sinüs altmış değeri arkadaşlar kök üç bölü ikiye eşitti. Dolayısıyla buradan hemen alan hesabıma devam ediyorum. bir bölü iki çarpı altı çarpı beş çarpı sinüs yüz yirmi yerine de kök üç bölü ikiyi yazarsam ben cevabımı şöyle buluyorum. Önce üst tarafları bir çarpayım. otuz kök üç bölü dört olarak buluyorum. Bunu da sadeleştirirsem iki ile on beş kök üç bölü iki birim kare olarak çıkmış oluyor arkadaşlar. Umarım bu konu anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde sizinle bunlarla ilgili birkaç örnek çözeceğim. Trigonometri dersinde çok çıkan sorulardan, özellikle on birinci sınıf konularında soru bankalarında karşılaştığınız soru tiplerinden olacak. Hepinize keyifli seyirler.